Bilim insanları uyardı. Büyük Marmara Depremi kapıda olabilir. Peki, ne zaman olacak? Marmara Denizi'nin altındaki fay hattı, 7,5 büyüklüğüne varan bir deprem üretebilir. Uzmanlara göre bu deprem önümüzdeki yıllarda gerçekleşebilir. 1999 depremi 17.000 can aldı. Ancak Marmara'daki yeni bir deprem çok daha büyük olabilir. Sadece binalar değil, tsunami riski de var. Deprem sonrası 5 metreye varan dalgalar kıyı şeridini vurabilir. Peki, ne yapmalıyız? Deprem çantanızı hazır tutun, güvenli alanlar belirleyin ve binaların dayanıklılığını kontrol ettirin. Sizce İstanbul büyük depreme hazır mı? Yorumlara yazın ve fikirlerinizi paylaşın. Bu tarz bilimsel gerçekleri öğrenmek için Bilimİz kanalına abone ol ve videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki videoda başka büyük bir soruya cevap vereceğiz.